Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce küçük bir duyurum olacak. Her videoda olduğu gibi bu videoda da tam 5 Diamond Lock çekilişimiz var. Yapmanız gereken sadece iki şey var. Kanalıma abone olup aşağıdan yorumları world name'inizi yazmanız yeterlidir. Bugün sizlere SSP World'den bir günde, sadece bir günde, bir 24 saatte kaç WL kar edebilirsiniz onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, videoya tekrardan hoş geldiniz. Biz bu World'ü ilk açtığımızda World'e 50.000 SSP pack stoğu yaptık. 50.000 SSP pack'ten ne kadar WL kazanıyoruz? Şimdi onu göstereceğiz. Ekstra olarak size şunlardan bahsetmek istiyorum. Şu tarz trash seed'leri gördüğünüz gibi mesela burada 3000 tane lava rock seed var arkadaşlar veya 300 tane mesela wooden block seed satılıyormuş. Daisy block seed, mesela Daisy seed satılmıyor. 5000 tane yakın bundan var. Bunların hepsini bir World'e droplayıp trash seed olarak satabiliyorsunuz. Videoya geçmeden önce size bu bilgi de vereyim. Şimdi direkt videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ne kadar kazandığımızı siz de gördünüz. 50 SSP pack'ten bir günde bu kadar kazanabiliyorsunuz. Size bu işin tüyolarını da vermek gerekirse arkadaşlar, kısaca yapmanız gereken şey tamamen bu arkadaşlar. Sadece alacaksınız bu SSP World'ünde biraz spam atacaksınız. Biraz Discord'da SSP promote, yani SSP World'ünüzü yazacaksınız. Tek yapmanız gereken bu. Sadece pack açımı biraz zor. Bayağı zor. Onun dışında geri başka hiçbir zorluk yok. Bunun gibi birkaç tane daha Vent World'ü profiti istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Destek olmak amacıyla da video like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum.